Evet sevgili dostlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu hafta içerisinde yapmış olduğu açıklamalar neticesinde Haziran'ın ortasında yapmış olduğum ve sizlere bu müjdeli haberi vermiş olduğum e, açıklamalarım kesinleşti. Açıklamalarım ne şekildeydi? İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz ancak kısaca özet geçmek isterim. Temmuz'un beşi ila onu arasında bir e, açıklama bekliyorduk. Ne şekildeydi? Pandemi destek parası yardımı ile ilgili bir haber, bir açıklama Cumhurbaşkanımız tarafından bekliyorduk. Ve bunun içeriğini de Haziran'ın ortasında sizlere vermiştim. Bu haberi sizlere o zaman o tarihte yayınlamıştım. Ve bu hafta içerisinde beklediğim e, o müjdeli haber şu anda açıklandı Cumhurbaşkanımız tarafından. Dilerseniz ne tarzda bir açıklama, ne tarzda bir haber, e, duyuru vermiş bizlere Cumhurbaşkanımız, onun içeriğini sizlere okumak isterim. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki dönemde salgının küresel düzeydeki seyrine, ekonomik, ekonomideki gelişmelere ve diğer unsurlara bakılarak milletimiz için ilave destek adımları atabiliriz dedi. Peki bu destek adımları ne zaman atılabilir? Ee, bununla ilgili de tabii ki de e, yüksek ihtimalli bir yine öngörümüz mevcut. Muhtemelen Kurban Bayramı'ndan sonra, yani Temmuz'un bu ayın sonunda ve önümüzdeki ayın ilk haftasında tekrardan bir müjdeli haber, bu sefer e, yardımları veriyoruz şeklinde müjdeli bir haber bekliyoruz. Şu anda ileriki zamanlarda yardım yapabiliriz diyerek umutlarımızı yükseltti Sayın Cumhurbaşkanımız. Fakat Temmuz'un sonu ve önümüzdeki ayın Ağustos'un başında bir e, bin yüz T L'lik yardım paketi açıklanması an meselesi. Muhtemelen e, Ağustos'un ortasına doğru da bu yardım paketi açıklandıktan sonra Ağustos'un ortasında da hanelere, ihtiyaç sahiplerine dağıtılmaya başlanacaktır. Bunun müjdesini de buradan ben veriyorum. Ee, bu paketin neden dağıtılacağını, nasıl dağıtılacağını e, nereden emin olduk? Şu şekilde söyleyeyim efendim. Temmuz'un biri itibarı ile işten çıkartılma yasakları kalktı ve birçok vatandaş işsiz kaldı. Bu kapsamda e, tekrardan yeni bir destek paketi açıklanmasını bekliyorduk ki e, birçok kuruma, birçok e, yerle görüşme sağladık. Bu kapsamda Haziran'ın ortasında sizlere bu haberi vermiştik ki verdiğimiz haberin doğruluğu da bu hafta belli oldu. Doğru bir haberle karşınıza çıkmış olduğumuz bu haftaki açıklamalarla kesinleşti. Dediğim gibi bu ayın sonu ve önümüzdeki ayın ilk haftasında bu paketin kesinleşeceğini, Ve önümüzdeki ayın ortasında bu paketin, bu açıklanacak destek paketin hanelere ulaşacağını e, çok büyük ihtimalle e, gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? E, bundan önceki videomu izlediyseniz e, haberin zaten içeriğinin nasıl gerçekleştiğini e, tahmin edebilirsiniz. O videoyu da izlemenizi size tavsiye ediyorum. Yorumlar kısmında da e, bu miktarın ne kadar olması istediğini, e, ne kimlere verilmesi gerektiğini bunları belirtes-, belirtirseniz bunlar il-, ile ilgili de bir açıklama, bir duyuru yapacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı da unutmayınız diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.